Anlatıyor bak.
Bir karton yumurta yiyor.
Bir karton yumurta yiyorum. Bir karton yumurta yiyorum be abi. Aa, can boğazdan gidiyormuş abi. Vay ayı vay. Ben böyle de yok. Bozkır'da. Bozkır ne zaman gidiyorsun abi?
Konuştur baba.
Sakallar ayıplar. Bak kaç abi bak.
Konuştur. Klip yapıyorum ben.
Gece yiyor gündüz doymuyor ben diye. Doymuyor adam. Tencere götürüyor. Abi ayı dedi ölüm bana bu ayı dedi.
Ay tavuk yiyor.
Doymuyor ben işte. Kaç kilo kavurma yiyor abi. Kazanla götürüyor adam bunu kazanla. Peki şunu dövmüşsün abi. Şunu bir dövdüm abi. Mustafa abi kızıyor ona ayı.
Konuş konuş çekiyor bak.
Heyecanlanıyor ya. Doymuyor ben işte o aşağıda götürüyor böyle be. Parça parça.
Öğlen yedi pilav var.
Böyle gidiyor abi. Benim işte. Ne oldu? Bak bezere yemem sen de. Bak dayı. Bezer yemem. En sevdiğim bezer. Nohutu yemem. Bulgur yemem. O götürüyor ya. Eti götürüyor işte. 20 tane, 10 tane yeter bana. Değil mi? 10 tane yeter. Tencere götürüyor. Vay ay vay doymuyor.
Ayu be yedekse gelirim be.
Bak yedi ekmek gidiyor. Ayı diye bak. Tencereye götürüyorum ben oğlum. Nerede gidiyorsun? Ben Mustafa amcaya gidiyorum. Kim ölmüş burada sabahleyin? Vay yazık acıdım ya. Sabahleyin gitti. Hey, yedi ekmek inmiyor yerim ama açan boğazdan geliyor.
Eyüp Eyüp Eyüp.
Kaç kilo geliyorsun sen? Kaç kilo?
He? Kaç kilo geliyor? Şuradan tartsana, o tartıyordu.
Odun kadar.
Odun kalsana. Şu ayı da öldürürüm abi. Şu adamlar iyi geliyor. Her sene böyle. Şu çay dedim. Laf vermeyin bana. Döver dedim. Kabadayım geldi bir dövdürür ona. Abi elini bile döver değil mi? Yapılmaz o günah.
Buraya bak.
Adını ne yapıyorsun? Ben söylemem ki öyle değil mi bunu? Ne senin altından ne istiyorsun değil mi? Bak bize şimdi. He? Yok değil abi. Ayıp ayıp. Ne söyleyeyim ne diyeyim Allah. Dedi tencere nasıl götürüyor değil mi? Tencere kaç tencere? Böyle tencereleri be. O fehmiyi açarım. Gecenin kapıda öldüğüm kaptan öldüm. Tuvalete git. Geberdi gitti amına. O da bir yani. O nasıl gitti abi o kadar yemeğine? Vay götürüyor herif be. Öyle değil mi abi? Neyle doyuyor bu ayı? Bak gel buraya gel. Doymaz.
40 tane bazlamacı yemişim ya.
Vay 40 tane bazlamacı gitti mi abi?
İki karton yumurta.
Ayı.
Ulan kaç tane bazlamacı götürdü ya? 40 tane al git.
Haline bak bir kere haline.
Helal olsun yeme.
Yumurta. Haline yumurta bir tepsi yumurta yiyor.
Bir kazan yumurta.
Bir kazan yumurta yiyor.
90 tane bazlama al ki doymuyor be diyelim be.
Ayı ayı.
Tencere götürüyor adam be.
Ayı doyar mı?
Öyle çünkü işkembe çorbası falan yemem hep. İyi yemek olacak abi.
Yok ya.
Vay ayı vay hiç doymuyor be.
Doymuyor be.
Tencere götürüyor değil mi abi?
Ayı kim?
40 tane yumurta yiyor şey. Vay canına.
40 tane yumurta yemiş.
Kaç bazlama gidiyor?
Ayı be. 25 bazlama.
Kaç tane lahmacun? 29 tane lahmacun götürüyor. 29 lahmacun yedi mi değil be? Ya o adam bir şey diyor adam be. 29 tane lahmacun yedi. Vay ay vay. Nefes alamıyor be.
Ulan Eyüp çenen hiç durmuyor be.
Buyurun. Bu aç ya ama. Köpek var ya.